Rebic'e döndü. Rebic baktı içeri, yapmadı ortayı. Sağına aldı. Şimdi kesiyor. Bir kafa kaleci. İkinci pozisyon ve gol! Salih Uçan. Beşiktaş bir sıfır önde. Gol Salih Uçan. on altıncı dakika. Beşiktaş Türkiye Kupası'nda bu sezon ilk golünü Salih'le buluyor. Önce kaleci ama sonrasında iyi takip etti. Bir kez daha seyrediyoruz. Kendi başlattı, kendisi bitirdi pozisyonu. Gol Salih Uçan, Beşiktaş bir sıfır önde. Rebic bekledi. Yapmadı ortayı. Rebic son çizgide. Ortası savunmanın kafası. Ghezzal yerde. Penaltı. Maçın hakemi penaltı diyor. Beşiktaş penaltı kazanıyor otuz dördüncü dakikada. Hakemin etrafında yeniden seyrediyoruz. Ghezzal'ın kontrolü. Raşit Ghezzal yerde kalmıştı. Top şu anda Cenk Tosun'da. Topu düzeltti Cenk. İşaret geldi. Cenk Tosun geliyor, vuruyor ve gol! Beşiktaş iki sıfır yaptı. Gol Cenk Tosun, dakika otuz altı. Beşiktaş iki farklı üstünlük yakalıyor. Cenk Tosun'un elinde forma. Hacı Ahmetoviç biliyorsunuz dizinden geçirdiği sakatlık sonrasında ameliyat olmuştu. Amir Hacı Ahmetoviç'e selam gönderiyor golden sonra Cenk Tosun. Ghezzal. Ghezzal köşe vuruşunu kullandı. Arka tarafta bir dokunuş ve gol. Cenk Tosun. Beşiktaş üç sıfır yapıyor. Cenk'in ikinci, Beşiktaş'ın üçüncü golü. Alt işte fırsatçılığını konuşturuyor. Ayağını uzattı. Demir Ege indirdi. Murat. Tayfur girdi araya. Tayfur. Tayfur bomboş pozisyon çevirdi ve top ağlarda gol. Rebic dört sıfır. Rebic'in golü, Santos futbolcularını alkışlıyor. Tribünler dördüncü kez gol diye ayağa kalktı. dört sıfır dakika seksen yedi.
Rashica ceza alanına gönderdi. Muleka! Top ağlarda gol! Beşiktaş bir birlik eşitliği yakalıyor. Dakika yetmiş bir, skor bir bir. Oyuna ikinci yarıda girdi, golünü attı. Asist Rashica'dan, gol Muleka'dan Beşiktaş skoru bir bir yapıyor. Gol Muleka ile geldi Beşiktaş adına. Tosun. Cenk. Cenk'in pası. Muleka topla buluştu. Gol pozisyonu. Muleka top ağlarda gol. Muleka. Dakika seksen sekiz. Yine Muleka attı. Beşiktaş bir sıfırdan iki bire getiriyor maçı. Cenk Tosun'dan harika bir pas. Muleka kaleciyi de ekarte ediyor. Sonrasında golünü atıyor. Asist Cenk Tosun, gol Muleka. Oyuna ikinci yarıda girdi. İki gol birden attı Muleka. seksen dokuzda
Gedson'la Masuaku orada mini bir toplantı yaptı. Paslaşmayı tercih ettiler. Muçi. Muçi. Muçi vurdu. Kaleciden sekti, ikinci pozisyon, gol! Salih Uçan topu ağlara gönderiyor. Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor. Kupada Eyüpspor maçında da atmıştı. Bu maçta da atıyor iç sahada. dört yüzüncü golün ödülünü aldı maç öncesinde ve gollerine devam etti Salih Uçan. Beşiktaş bir sıfır önde. otuz ikide geldi gol Beşiktaş adına.
Beşiktaş'ımızın birinci golü. sekiz numara formasıyla Uçan.
Kaleci Beşiktaş köşe vuruşunu kullanacak. Gedson Fernandes yaptı ortayı. Cenk vurdu, gol! Cenk Tosun iki sıfır. Beşiktaş Cenk Tosun'la farkı ikiye çıkarıyor. İkinci yarıda girdi, golünü attı Cenk Tosun. elli sekizinci dakika fark ikiye çıktı. İlk golün sahibi Salih'in yerine oyuna girmişti. O da golünü attı. Tümosan Konyaspor'da bir sakatlık. İşte Cenk Tosun böyle yükseliyor. Kafayı vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
dokuz numara formasıyla Tosun.
Yine pas yaparak çıkıyor ama bir hata. Şimdi Muçi. Muçi vurdu ve gol! Muçi'nin golü. Bir büyük hata. İşte böyle hata yaptı Ankaragücü takımı. Muçi de o hatayı affetmedi. Tolga'nın ayağı kayıyor. Kullanılmasını istedi. Köşe vuruşu kullanıldı. Kale sahasına doğru. Uğurcan boşa çıktı. Şimdi Mönye uzaklaştırdı. Salih orada. Bir elle oynama, penaltı. Penaltı diyor Ali Şansalan. Ghezzal topun gerisinde. Şut ve gol! Beşiktaş beraberliği sağlıyor. Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye geliyor gol. Uğurcan köşeyi bilmiş. Visca kontrol edemedi. Masuaku. Şimdi Gedson kontrolü iyi. Gedson Fernandes. Gedson bir çalım. İkinci çalım. Gedson Fernandes gidiyor. Muleka ceza sahasında. Muleka. Muçi yanındaydı. Orta. Bomboş pozisyon ve gol! Salih'in golüyle Beşiktaş iki bir önde. Salih Uçan Beşiktaş'ı bir sıfır geriden gelip iki birlik üstünlüğe taşıyor. elli dördüncü dakika. Salih'in golü. Masuaku gidiyor. Masuaku üzerine gidiyor rakibinin. Masuaku ortasını yaptı. Savunmada Eren karşıladı. Svensson. Svensson'un pası. Herkesi geçti. İyi bir vuruş çıkmadı. Şut ve gol! Beşiktaş öne geçiyor. Beşiktaş'ın golü. El Musrati. beş gollü müthiş bir final. Beşiktaş üç iki öne geçiyor. Trabzonsporlu futbolcuları görmeniz lazım. Hepsi yere serildi.